Gönül bir saraydır, sevgi sultandır. İnsanlar kendini bildiği zaman ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, canım ya Hızır. Gözü kör olana ne yapsın Hızır? Garibanın gözlerinde sel olmaz, canım sel olmaz. Dertli Kerem boşa yanıp kül olmaz. İnsanlık bir bütün, asla el olmaz. İnsanlar kendine bildiği zaman ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, canım ya Hızır. Gözü görenlere her yerden hazır.
Gelip geçici çözümler. Temel sorun tohumunu, gübreni, yemini kendin üretecek noktada olacaksın.
Kesinlikle.
Nasıl görüyorsunuz? Bu şuranın Kocaeli'de yapılması neyi gösteriyor? Yöneticiler gerçekten tarıma önem veriyorlar mı? Gerekli endişeyi duyuyorlar mı? Endişeliler mi? Bunu mu anlıyoruz buradan?
Yani bence endişeliler. Kocaeli'nin sadece sanayi kenti olarak anılmasından bir kere endişeli olduklarını görüyoruz. Kocaeli aynı zamanda tarım zengini de bir ülke, bir bölge. Nedir? İşte kirazı var, ayvası var, fındığı var. İşte Kandıra bölgesinde yoğun olarak işte mandası var, manda kaymağı, manda yoğurdu,
Kendi yöre diyor işte.
kestanesi var. Yani hakikaten çok ürün çeşitliliği olan da bir bölge Kocaeli. Ve belediye bunun farkında. Yani aslında yerel yönetimlerin bu konuya eğilmeleri çok değerli bir şey.
Hı hı.
Yani bu Tarım Orman Bakanlığı'nın işidir deyip de kenarında kıyısında durmuyorlar. Hakikaten içine kadar giriyorlar, köylüye kadar ulaşıyorlar.
Evet.
Yani hemen hemen her köylüye de dokunmuşlardır bir şekilde. Çünkü Tahir Başkan bu yaz içinde bütün köyleri dolaştı. Dağköy'e de geldi. Dağköy küçük bir köy ama burayı da es geçmedi.
Evet.
Buradaki işte her köylüyle tek tek bile bir temas etme şansı yakaladı. Bu köylüler için de çok değerli bir şey. Yani birileri geliyor, belediye başkanı geliyor, bizimle konuşuyor, bize temas ediyor, bizim derdimizi dinliyor ve sonrasında bu lafta kalmıyor ve çözüme ulaşıyor.
Yapmış oldukları gübre desteği, işte yem bitkisi desteği olsun, mazot desteği olsun, bunlar güzel şeyler ama yeterli değil. Çünkü köylü kendi kendine yetmediği sürece taşıma suyla değirmende dönmeyecektir.
Tabii nereye kadar? İşte burada diyoruz ki kendi kendine üretebilir hale getirmek.
Nereye kadar? Üretebilen, kendi kendine yetebilen bir hal almak gerekiyor.
Yani gübresini, yemini köylü kendisi üretecek noktaya
Yok yok.
O 2 ay, 3 ay can suyu verebilir ama devamı için tabii ki, tabii ki sürekli sürekli ama kooperatifleşme ve bu kooperatifin denetlenmesi, yürütülmesi o köylünün elinde olan bir şey.
gelirse belediyenin üstünden de bu yük kalkar değil mi böyle bu şekilde?
Köylü şu ana kadar hep kötü örnekleri görmüş. Hep kötü ellerde belki de olduğu için.
Evet.
Ama köylü doğrudan bu kooperatif benim, ben kurdum, ben üyesiyim, ben yönetiyorum. Yani evet,
Ve bu son şans artık ya. Türkiye'de
Diye.
evet.
gerçekten tarım için, hayvancılık son şansımız bu artık bizim.
Yani birileri...
Evet sevgili izleyiciler, hepinize Dağköy'den Nejla Hemşire ve İsa arkadaşımızla birlikte merhaba diyoruz.
Merhaba.
Bugünkü konumuz Kocaeli'de biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde bir tarım şurası yapıldı. Aslında çok önemli bir şey ama ne yazık ki çok konuşulmuyor, tartışılmıyor. Ama şunu da gördük ki esasında herkes her şeyi iyi biliyor.
Evet.
Türkiye'de tarımın hangi noktaya geldiğini, ne yapılması gerektiği konusunda herkesin önerileri var. Herkes de neden bu hale geldiğimizin farkında.
Evet.
Merhaba Nejla Hocam.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Valla senin köyü çok seviyorum ben. Çok güzel bir köy. Hem hemşirelik yapıyorsun hem burada çiftçilik yapıyorsun.
Ay, sağ olun.
Bu da birçok insana örnek olabilecek bir durum. İsa merhaba.
Merhaba abi.
Nasılsın?
İyi Allah aşkına. Böyle değişiyor işte bak. Bakıyor bana.
Sen durmadan tarla sürüyorsun, videolar çekiyorsun, <laughs> değil mi?
Aynen doğru. <laughs> Öyle dedim.
Köyün en aktif çiftçisi, köyde nerede ne iş varsa İsa'nın eli değer.
Her şeye koşar.
<laughs> Tabii.
Doğru.
<laughs> Değil mi?
Doğru.
Evet, köyünü seviyorsun değil mi?
Ya toprağa toprağa deverim yani. Her şey güzel. Çiçekli, ağaç, ceviz, meyve.
Değil mi?
Toprağa bereket oluyor yani.
Bir başkadır benim memleketim diyoruz. Hakikaten
İsa kim sıkışırsa onun yanındadır. Hiç insan ayrımı yapmaksızın kimin ihtiyacı varsa bütün saati bile önemli değil. Gücüyle, kuvvetiyle elinden ne geliyorsa koşar yapar.
bazen Ayşe şikayetçi oluyor senden.
Ha, o iş
Bazen diyor getirip diyor atıyor diyor şey diyor.
bak
Ya da diyor mahsustan diyor beni görmezden geliyor diyor.
<laughs> Ama ay
Ha, bu senin telefonun. <laughs> Evet. Senden bazen şikayetçi de oluyor Ayşe, onu söyleyeyim.
oluyor.
Onun gönlünü mü alacaksın?
ama bıktırıyor onlar da artık yani yeter.
<laughs> Yani.
<laughs> O istiyor ki hep ona hep ona.
<laughs> Evet. Evet, konumuza dönelim şimdi. Tarım Şurası'nı izledik, katıldık.
Evet.
Sizler de katıldınız ve ne anladın bu Tarım Şurası?